What the İstesen yapamazsın bunu. Happy Wheels Pro hemen geri döndü. Artık daha çok Happy Wheels böyle atmaya çalışacağım. Ama biraz aç geri dönmüş olabilirim. Acıktım olmuyor. Bugün dünyanın en zor... Tövbe estağfurullah. Burada bir tane limonata var da soğuk değil. Limonatanın soğuğu makbuldür arkadaşlar. Tadı diş macununa benziyor. <laughs> Bugün gene mükemmel zorlu mapler oynayacağım. Bakalım paslamış mı? Hoş geldiniz arkadaşlar, ben bugün sizlerle mükemmel zor Happy Wheels mapleri oynayacağım uzun zamandan sonra. Yorumlara Eren Army yazmayı sakın unutmayın. Yorumlara Eren Army ile patladın. Eren Army yazan herkese kalp atacağım ve daha çok Happy Wheels istiyorsanız buraya like atabilirsiniz. Bakalım paslanmış mıyım kardeşim? Va, Cemşit nasıl kardeşim ya? Oğlum uzun zamandır görüşmüyoruz Cemşit Aş. Aa, ne kadar garip bir map la bu. Soru işareti her yer. Zıbarap. Bu map bozuk. Aha. Aha. Soru işaretlerinin üstüne atınca açılıyor. Hey. Pro. Aha. Kelbi. Bir, bir anda oyunu kazan. Ben gerçek ger, gerçek ben gerçek bir proyum ha. Oğlum ne bir anda ne oluyor lan? Ne oluyor lan? <laughs> Oğlum iki saniyede oyunu kazandım ben. <laughs> Oha şurası çok zor lan. Bak şuraya yapmak çok zor ha. Cemşit yapabilirsin sana. Allah kafan. O kafan kırılmadı. Çok korktum. Bu, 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 bunu alamıyorum. Bunu alamıyorum. Cemşit kolları paslamış. Şuraya. Oh, impossible işte bu. Eren Buba impossible yapmayı sever. What the İstesen yapamazsın bunu. <laughs> Ne yaptım öyle? Ben zirvede veririm. Az önce yaptığım hareket çok kraldı ha. Yok mu lan bir kebap ha? He madenci moruk ne yapıyorsun lan? Biz bir buna isim vermedik. Bunun ismi de İsmet abi. İsmet abi koş abi. Abi oha ilk defa madenci bana flip. Ah, ah, hadi hadi. Yapamadım ben İsmet ha. Steve de olabilir bunun ismi. Minecraft. Minecraft abi. Hadi yavrum. Oğlum bu zormuş lan. Bu sefer başaracaksın. İsmet abi. İsmet abi. Cidden dünyanın en zor mapleri var abi burada. Ben bunu yaparım. Ben Eren Buba'ysam yaparım. Abi map'te üç tane son varmış. Bir dakika. Hem aşağı atlayabiliyoruz. Geriye mi gidersem son var? Burada mı son var? Ana. What? Aa, Spike Fall'lu son. Allah zor aş. Allah kafanı vurdu ya. Kafanı eğsin orada. İsmet abi kafanı eğmiyor. İsmet abi burada kafana. Yavaş yavaş abi. Abi yavaş. Ana ana. Ah. <laughs> En sevdiğim kafamdı o. <laughs> Ben sana inanıyorum İsmet abi. Kimse ana. <laughs> Sana inanmıyorum İsmet abi. Artık sana inanmıyorum. Abi. Kafanı çıkarsa ölürsün tabii İsmet abi ya. Bu sefer yapıyoruz İsmet abi. Tam yapıyordum. Tam yapıyordum. Sabotaj yok. Abi yavaş abi. Abi abi. Süpersin İsmet abi. <laughs> Ne oldu ya? Eren bu affetmez. Buraya da hemen geçeyim kardeşim. Şuraya da geçeyim.
Eren bu affetmez bebeğim işte bu ya. Gördüğünüz gibi ben gerçek bir proyum lan. yüzde doksan dokuz imkansız Spike Fall map'imi en severim, zoru severim. Lan Mahmut yaşlı morumu bıçakladın lan. Cemşit. Ih. Cemşit bence geçebilirsin bunu, sana inanıyorum. Bak şu an geçtik. Tam bak. Bu sefer geçtik abi. Nokta atışı yaptım. Ben mühendislik öğrencisiyim. Kar <laughs> Ama dersleri dinlemeyen bir mühendis öğrencisi. Şu an geçtiğimize inanıyorum. Yürekten inanıyorum arkadaşlar. Siz de inanıyor musunuz? İnanıyorsunuz tabii ki. Mükemmeldi. Ya oynuyorum lan ben bu oyunu. Ben bu oyunu oynuyorum ya. Masayla mı yenmeye çalışacağım? Oha! Ne kadar garip bir bölüm. İlk defa böyle bir şey oynuyorum. Lan masa kırıldı. Şöyle masayı tutsam ben. Allah. Mu- Muhittin yavrum yavaş ol Muhittin. Muhittin yavaş. E, o süper gidiyoruz Muhittin. Allah. Aha. E batmıyor bunlar bana. Kazanacağım ben galiba bölüm. Şöyle bir takla atarsam. Ah ah. E, ha, e, hayır ölmedim. Ölmedim ha. Ölme. Öldüm artık. Hiçbir sıkıntı yok. Hiç ö olur öyle. Olur öyle. Biz hala devam edelim yolumuza Muhittin. Ayaksız da kazanırsın inanıyorum. Ayak. Hala ben masayı tutuyorum yalnız. Hala masayı tutuyoruz Muhittin. Olmayan masayı tutuyoruz bir şekilde. Ölmek yok kardeşim. Ölmek yok buradan sonra. İşte bu kardeşim. Mükemmelsin kardeşim Muhittin. Süpersin Muhittin. Geliyor Muhittin. Bu nasıl bir windi? <laughs> Bacaksız bir şeyle win aldım. Dünyanın en manyak win'i buydu. Dünyanın en imkansız jet map'iymiş bu. Allah. Bize imkansız yok. Eren baba imkansız de sonra izle kardeşim. Bekle. Sakin ol. Cemşit neler atlattı. Ne kadar zor map'ler var. Allah. Yaparsın Cemşit. İnanıyorum sana. Yapamazsın dediler yaptık. Yapamazsın dediler yaptık Cemşit. Başarını kafa Kafam koptu için win amına. Süper gidiyorsun. Süper gidiyorsun. Oradan kurtulursak win. Buradan kurtulursak win. Sakın zıpkınlara kafanı sokayım deme. <laughs> Oynuyorum bu oyunu. Oynuyorum bu oyunu. Aha en sevdiğim en. Bak tekte geçmezsem ananın avradını. Tekte geçmezsem adam. İkinci kez de geçmezsem adam değilim. Hile var lan. Hile var orada var. Hile var orada var. Buna, buna dördüncü kez geçmeyen toptur. Ha buraya yazıyorum bak şimdi izle. Yavaş. Ya, ya, işte. Hadi hadi tutun tutun tutun. Bağırsam çıkmasa ben kızardım. Bu sefer kazanacağız Muhito. Muhitiçko sana inanıyorum. Sana inanıyorum çocuğum. Mahmut git yavrum. Git yavrum sen. Sen git yavrum. Ben burada win alacak babişkon. Ne? E, e baba win yok. E, akü yok. Win nerede oğlum? Burada şey diyordu. Kazanamazsan topsun diyordu. Kazanmamak üzerine kurulmuş oyun. Ya sizlerin bana yaptığım hepsine bakayım. Hala açıma karşı özlüyorum. O yüzden de bir çizgi gömebiliyorum. Aha. Eren elmas çal. Kimin elmasını çalıyoruz da bakayım. Hey Eren Buba ve izleyenler. Ben Mete. on yaşındayım. Banka soygunu yapacaksın. Ve paraları emcikleyeceksin. İyi şanslar. Ben parayı emciklerim kanka. Ana. Emcikleyemedim. O paraları emcikleyeceğim. Sen rahat ol. Hmm. Murtaza sakin ol. Hobaş.
Aa, aa, ölmedim, ölmedim, ölmedim. Uf, sonuncu çok kötü vurdu be. Arkadaşlar bakın bu oyunlar çok basit. Tek de geçiyorum. Bak şimdi iyi izle. Zıbap. Gördüğünüz gibi ölmedim. Ano. Hile var lan. Lazerin dışındayken de atıyor. Hı, süper. İşte bu. Bak şimdi bak iyi izle. Zzz. Ya oğlum. Bak şurada da var. Çakal oraya da koymuş. Ananı oğlum. Bağırsaklarım çıktı. Zormuş lan. <laughs> Yapabilirsin Muhittin. Yapamazsın Muhittin. Ah! Ah! Ne oluyor? Lan pogon patladı lan. <laughs> Oğlum bu zormuş lan. Oğlum bu çok zormuş. Diğer bölümlere bakacağım. Eren Buba versus Drop. Ne drop'u lan? Aa, Şişko Necati'yi özlemiştiniz siz bayağıdır. Şişko Necati ne yapıyorsun lan? Bunu yapabilirsin. Eren abi adım Ali Eren. Yaşım on bir. İlk map'im. Map'i zor ama yapabilirsin. Bence de yapabilirim. Şişko Neco ile bunu yapmak biraz zor olabilir. Ama bence yaparım. Şişko Neco neler yaptı? Bunu mu yapamayacak derken tek devini aldı. Oha iki bin oynanmış. Ne bu? Eren Buba bil bakalım yedi yüz yetmiş beş kez oynanmış. Bunu Muhittin oynayalım. Çok oynamadık. Ne oluyor lan? Murtaza ile oynayalım. Bu ne oğlum? E herkes ölüyor. Selam Eren abi, bu map sana yapabildim. Bu karakter hangi oyunda olduğunu tahmin. Roblox. <laughs> Eren imkansız yol mu? Bana imkansız da otur izle. Şişko Neco ile şimdi bak şimdi. Bu hep Eren Buba için yapılmıştır. Map test edilmiştir. Sen şimdi Çiko Neco için Anu. Çiko Neco bunu başarabilirsin. Allah. Oğlum bu ne dandik bir traktörmüş. Bunun garantiye verin ya. Noel babalarla bence biz bunu geçebiliriz. Hadi Noel Baba. Noel Baba yapabilirsin. Elflerini bir şey olmaz. Hala devam edebiliriz. Noel Baba'nın öyle bir özelliği var. Hiçbir problem yok arkadaşlar. Bine gideceğiz. İmkansız diye bir şey yoktur. Allah Allah. Noel Baba senin araba burada sığmıyor ya. Nasıl halledeceğiz biz o işi? Allah baga girdi Noel Baba. Aha. Kafayı saplamazsak, kafayı saplamadan yapabiliriz bu işi. Hayır kaf kafayı saplama oraya ya. Helikopterle tekli geçeceğim şimdi izle. Allah. Yukarıda inelim şöyle. Helikopter Hüsamettin'in yapamayacağı şey yok. Yavaş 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 yavaş. <laughs> Narin narin in yavrucuğum. Allah. Hiçbir yere saplanmıyoruz kardeşim. İşte bu yavaş yavaş. Sakin gel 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 topla gel. Hayır bacağını sok. Ya sen de mi lan? <laughs> Ya son tırmığa soktun kafanı, sen manyak mısın? Tamam biz bunu Muhittin'e geç bitiren. Biz bunu Muhittin'e geç bitiren. Direkt kafamı aldı ya. Aa ölmedik. Ayaklarımız yaşıyor. Ayaklarımız yaşıyor mu? Ayaklarımız yaşıyor abi. Yemin ediyorum ben ben böyle bu win'i alırım. Bekle. Nasıl yaşadığımı bilmiyorum. Bir şekilde şu an yaşıyoruz arkadaşlar. Hala ayaklarımız yaşıyor. <laughs> Muhittin sen nasıl bir manyaksın? Bir de win alıyormuşum. Bir de win alıyormuş. Bağırsam finish'e ulaştı bence kazandım. Tövbe o oraya sokulur mu ya? O mızrak oraya sokulur mu ya? Ya kardeşim şu mızrağı çek şuradan. Ayıp oluyor bak. <laughs> Ayıp oluyor. Eş dost var. Şu mızrağı çek şuradan. Ya çıkart şunu şuradan ya. Tövbe estağfurullah. Ben size teşekkürler. Bugün bu kadar Happy Wheels yeter. Bugün çok fazla oynadık. Daha çok Happy Wheels gelmesini istiyorsanız ve Happy Wheels videolarının artmasını istiyorsanız bu videoya like atmayı ve yorumlara Eren Army yazmayı unutmayın. Hala abone olmasanız beş bir şekilde abone olabilirsiniz. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.